Sevgili dostlar, hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans baskın bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün 4. bölümü çekiyoruz. 4. bölümle sizinle beraberiz arkadaşlar. 7. seviye başkent zirvesiyle savaşlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz her zaman farklı ordular deniyoruz ama genel olarak orduların mantalitesini anlatarak ilerlemekte her zaman için mantıklı olduğunu düşünüyorum. Sonuç itibariyle bu seviyeye gelecek arkadaşlar ne düzeyde savaş yapmalarını ve düşük seviye arkadaşlar nasıl savaş yapmalarını öğrenmeleri ve bilmeleri gerekiyor bence. Ondan dolayı yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizler de 4. bölümle artık normal orduların dışında nasıl diğer ordularla da savaş yapabiliriz derecesiyle sizlere öğretmeye ve bilgilendirmeye çalışacağız ve eğlenmeye çalışacağız. En önemlisi bizim için budur. Keyif almaktır arkadaşlar. Şimdi hemen Ömer arkadaşımız da burada. Ömer'cim selamlar, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi şimdi bu hesabımdan saldırı yapacağız. Şöyle bir baskın haritasına gelmek istiyorum. Kaçıncı baskındayız? 11. baskına kadar gelmişiz. Normalde bak ben abartısız şekilde söylüyorum. 10. baskını bile beklemiyordum. Hala çok fazla savaş yapılmamış hesap var. Tahminime göre biz 15. baskını bile görebiliriz. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım en son kaçıncı baskını göreceğiz ve kaç madalya alacağız. Bunları zaten bölümün sonunda sizlere bilgilendireceğim arkadaşlar. Hemen saldırı moduna geçmeden arkadaşlar mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hemen devam edelim. Şimdi ben ilk saldırı yapmayı planlıyorum aslında. Ömer'cim inşaatçı atölyesini düşünüyorum ben. Burada genel temizlik yaparak ilerleyeceğiz. Ya şu mantık şudur her zaman için arkadaşlar. Ben her zaman söylerim. Abi önce temizlik, temizlikten sonra ana birimleri kullanmak her zaman daha mantıklıdır diyerek ben burada önce temizlik birimlerimi hazırlamak istiyorum. Daha sonra diğer orduların hepsini kullanırız arkadaşlar. Şimdi şurada 3 tane bir koçbaşı alalım. İşime yarayacaktır. Bunun yanında abicim tamamen okçu almak istiyorum. Bunun nedenini anlayacaksınız arkadaşlar. 19 adet okçu aldım burada. Aslında okçuyu bir tık düşürüp, hatta düşürmeye gerek yokmuş. Bir tane daha koçbaşı alabiliyorum. 4 koçbaşı yapalım ve öfke alalım. 2 tane de yıldırım alalım arkadaşlar. Genel mantığı birazdan göreceksiniz. Aslında koçbaşı yerine yani koçbaşından ziyade şöyle yıldırımları silsem bir zıplama alabiliyorum. Ömer'cim zıplama burada işe yarar mı? Ne diyorsun? Alalım mı?
Vallahi abi hiç sanmıyorum ya.
Ben denemek istiyorum ya. Bak ben de yarayacağını pek sanmıyorum ama belki hayat kurtarır. Denemek istiyorum. Bir risk alalım, deneyelim be Ömer.
Olur abi. Bakalım.
Ben aldım abi. Şöyle hemen saldırı moduna geçiyorum. Bakalım başımıza neler gelecek dostlarım. Evet, önce temizlikten bahsetmiştik ve şöyle abicim ufaktan bir okçuyu şuradan bırakıyorum. Tam bir okçuyu şuradan bırakacağım. Muhtemelen önünde tuzak vardı onun. Hemen sağ tarafından attım biraz. Burada da bir tuzak çıkabilir. Şu an tuzak çıkmadı. Güzel. Alabildiğini alsın. Şuradan da aynı şekilde şöyle bir temizlikle devam edeceğiz. Aynen tuzağın biri çıktı. Güzel. Şurada bir tuzak daha çıkacak muhtemelen ama şöyle bir bırakalım. Çıkmadı abi, güzel. Yukarıdan da girebilirim. Yukarının duvarı açıldı benim için. Abicim orayı bir bitirin. Çok güzel. Hemen şurada bir okçu daha bırakıyorum.
Abicim çok güzel şekilde ilerliyoruz bana göre. Sağ tarafı da geleceğim hemen. Biraz sol tarafa abanmak istiyorum. Bir tık daha bekledim ve şuradan abi parçalayarak okçuları tekrar bıraktık. Şu orta kısma girip belediyenin çevresini temizlemeyi düşünüyorum. Güzel, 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 güzel. Şimdi şurada çoklu top. Çoklu top sendeyim abi. Çoklu topu alalım. Ve tam şu noktaya bir öfke atmak istiyorum. Abicim bir tık daha bekliyorum. O çoklu top düşmedi. Şuradan bir grup daha atıyorum. Ve şuradan bir duvarı yıkalım. Güzel. İlk duvarımızı yıktık. Gayet iyi. Abicim çoklu top düşmedi mi? Ulan tamam. Vur lan. Bir tane daha sallasa oradaki mızrak atar da düşecek. Gel abi onu düşürelim. Gayet iyi. Dev bomba çıktı. Vurabildiğini vur. Abicim çok mükemmel. Şu anlık tam istediğim gibi desem yeridir abi. Hemen şurada bir duvar daha yıkmak istiyorum. Gayet iyi. Ve şurada abicim öfkenin içerisinde okçularla beraber. Burada önemli olan biraz süre ama arkadaşlar. Gerçekten okçular iyi iş yaptırmanız lazım. Bir tık daha atıyorum. Hemen sağlı sollu. Güzel güzel güzel. Belediyeye kadar geldim abi. Şuradan bir tık daha bırakıyorum. Hemen bir tane de aşağı bırakacağım. Belediyeyi de vurabiliyorum şu an. Abicim belediyenin içerisindeki temizlik mükemmel gerçekleşti. Hemen şu çoklu topun oralara gitmem lazım ama belediyeye gittiler. Abi tamam, belediye de iyidir. Şurada süper, tamam orada işim yok. Şu alttan biraz temizlik yapalım. Alt kısmı da bitirelim. Bir tane daha sallıyorum şurada. Belediye ne noktadaydı? Göremedim ve belediye düştü. Çok iyi. Abicim görün. Bak okçu mokçu deyip geçmeyeceksin. Gerçekten mükemmel şekilde temizlik yapıyor. Ulan dev bomba çıkmayaydın be. Al abi. Oradaki hava soğumasını da al. Ömer'cim ben sana şimdi biraz duvar yıkacağım buradan. Şuradan bir grup bırakıyorum. Abicim oradaki hava soğumasını da alın. Tamam çok iyi.
Abi üstte de bir tane var da onu alabilirsen.
Abicim ben şuradan duvar yıkacağım da Ömer. Şuradan duvarları yıkayayım.
Aa, tamam abi.
Zıplamayı da senin işine yarar mı bilmiyorum ama gene de her şeye rağmen lan zıplama gerçekten hiçbir işimize yaramadı. <laughs> Şuradan bırakıyorum abi.
Yine olsun abi.
Vallahi gene aldık ya, şuraya kullanalım. Kullanmadık ama elimizde kalmasın, atalım abi. Alırsınız o topu da. Al bir tane daha çak. Bir tane daha lan. Lan bir tane vur da %50 ile giderim. <laughs> Abi gene %48 aldım.
Abi abi.
2345 oranında da yani gayet güzel aldığımı düşünüyorum. Okçu demeyeceksiniz. Gerçekten mükemmel iş yaptı. Şöyle köyün genel durumuna bir bakalım aslında. Neler yapılmış ve ne noktalarda bir şeyler kalmış. Abicim bak buraya ne yapılır biliyor musun Ömer? Bu noktadan sonra. Şimdi sen gir Ömer. Buranın tamamını sana emanet ediyorum. Eminim bitireceksin. Ömer'in saldırısıyla devam edelim arkadaşlar.
Ömer şu an saldırdı. Bakalım kardeşim neler yapacak. Ömer'cim sendeyiz abi. Şöyle bakıyorum. Ömer 7 roket balon bir uçan kale görüyorum. Abicim hemen oraya al. Keşke orada bir tane aslında Ömer okçu mu alsaydın, ne diyorsun? Daha yol...
Vallahi abi keşke o olsaydı da işte yanlış aldım.
Aynen. Neyse sağlık olsun, sıkıntı yok ama güzel başlangıç yaptın. Üst kısımdan girmen iyi oldu. Uçan kaleyi hemen devreye soktu. Uçan kaleyi yok mu zıplama yapmamız? <laughs>
Vallahi abi.
Saçmalın dibi olur desene. <laughs> Abi uçan yaya dikkat et. Vallahi var ya çok fena. İçimizden geçer. Abi şifa yok, öfke almışsın. Abi al lan onu al. Hemen al. Abi yıkıcı yay var ya çok fena bir şey ya.
Abi uçan kalenin canının hepsini aldı ya. Hepsini.
Hepsini abi. Bir de grup grup vuruyor arkadaşlar. Yanında ne varsa ona da yiyor. Tek tek vurmuyor. En nefret ettiğim var ya şu an savunmalardan biri olabilir resmen. Şu an güzel geldim bu arada Ömer'cim. Alt kısım sadece sağ tarafta hava savunması var. Ömer oğlum bir korkmaya başladım. Gelmeyecek mi yoksa?
Abi o balon önde olsaydı gelirdi de balonlar altta gitti.
Balon, aynen balon çok saçma gitti ve uçan kale düştü abi. Şu an ama çoklu vuracak birim yok. Mega Tesla'yı indirirler. Ömer'cim gene de gelmeyecek gibi be. Vallahi iki tane balon var ve gelmeyecek abi.
Gelmeyecek abi.
Geçmiş olsun Ömer. Ömer, Ömer. Yapacak bir şey yok ama gene de güzeldi ya Ömer. Sıkma canını abi.
Tamam.
Çünkü niye sıkma biliyor musun?
Niye abi?
Vicdansız 3700 altın almışsın.
<laughs> Doğru abi, ben de susuyorum da.
<laughs> Daha aynen ben senin susma nedenini anladım ya.
<laughs>
3715 başkent madalyası almış. Doğru abi ya, diyor, bir şey olmaz. <laughs>
Abi bonusun var mı senin hesapta?
Ömer Ekmen'de.
Bonus aldın.
Valla ben bu hesapla bonus almadım. Bonus mu alayım diyorsun?
Vallahi abi sen bilirsin. İstersen sen al, istersen ben alayım, hiç fark etmez.
Valla senin de bonusun yok değil mi?
Benim de bonusum yok abi.
Tamam, buranın bonusunu sen al Ömer. Hemen diğer saldırılara beraber devam ederiz zaten. En sonunda bir yerde bonusu ben alırım diye düşünüyorum ve şöyle canlı izleme moduna hemen geçiyorum. Ömer orada 3700 aldı ya, burada 600'ü de alsa sıkıntı değil arkadaşlar. Ondan dolayı burayı Ömer alsın. Ömer en azından bana şöyle 3 yıldız alacağım kısımda 1500 taşlık yer bırak yani. Yıldırımları salladı.
İnş-
Şöyle hemen balonları devreye soktu ve bitti abi. Bu kadar. Ömer'cim eline emeğine sağlık kardeşim. O Mega Tesla'ya mı gidiyor? Ulan keşke bir tane de Mega Tesla'ya atsaydın. Vakit kaybetmezdim Ömer.
Abi MGTS'yi görmedim de son savunma olduğu için yeni çıktı.
Aynen aynen. Sonradan çıktı doğru. Vuruyor. Tamam neyse ki hızlı şekilde bitti. Ömer'cim eline sağlık. Ömer de burada bonusunu alarak hemen cukkaladı abi kalan kısmı. Ve devam edebiliriz. Şimdi şöyle bakıyorum Ömer'cim, Büyücü Vadisi Barbar Kampı var. Şöyle bir Büyücü Vadisi'ne bakalım.
Bakalım abi.
Büyücü Vadisi'ne girelim abi. Büyücü Vadisi'nde genel düşüncem aynı şekilde okçu temizliği olacak. Okçu temizliğini yapalım.
Hatta temizliği ben yapayım Ömer. Okçularla temizliği yaptıktan sonra daha sonra normal saldırılara devam edelim hemen. Şimdi hemen şöyle bir orduma gitmek istiyorum. Arkadaşlar ordumda değişiklik yok ama şu zıplama saçmalığını kullanmak istemiyorum. Hemen ordumuzu şöyle ayarlayalım abi. Orduda herhangi değişiklik yok ama şu zıplamayı çıkartacağız. İki tane yıldırım ekliyorum. Burada hemen saldırı moduna geçebiliriz. Şimdi başladık arkadaşlar. Hemen okçuların gücü adına demeye devam ediyoruz ve şurada okçuların dağılmasını ve orayı bitirmesini istiyorum. İki grubu o şekilde alsınlar. Şuraya geleceğim. Burada da bir grubu dağıtacağım. Dağılmadı. Tek noktadan gitti. Tamamdır. Alsınlar abi orayı. Temizlik başladı. Şurada depolara geldiler. Al abi o evi. Çok güzel. Abi o evi de alın. Yol açılsın maksat. Çok güzel abi. Yol açıldı bana. Hemen şurada. Abi şu mızrak atarı bir bitirin. Orayı kaldıralım ortadan. Alt kısımdan mı üst kısımdan girmek daha mantıklı geldi şu an. Mızrak atar bitti. Oradaki ev bitti. Gayet iyi. O dev bomba. Tamam, Allah'tan ikinci grubu atmamıştık. Şu an bir grubu daha bırakalım. Şu köşeden içeriye girip abi şuradaki cehennem kulesiyle beraber belediyeye kadar erişmeyi düşünüyorum. Vallahi istediğim gibi olursa tabii. Oradaki hemen klan evini de alın. Gayet iyi. Şurada bir grubu dağılarak bırakıyorum. Abicim artık duvar yıkıcıların gücü adına diyerek duvar yıkıcıları bırakabilirim. Şu birinci grup. Hemen bırakalım. Hemen ikinci grubu bırakıyorum. Abicim gelin ve şurayı yıkın. Çok güzel. Duvar yıkıcılar bıraktı abi. Şöyle artık okçularla içeriye girebilir ve şurada bir öfke kullanabilirim. Abi okçular orada iyi iş yapması lazım. Şöyle bekliyorum ve artık öfkenin içerisinde okçularla o kısmı komple bitirmeye çalışacağım. Vallahi okçular bakmayın kimse beğenmez ama mükemmel derecede iş yapıyor abi. Şöyle girelim. Bakın şu an cehenneme kadar eriştim abi. Gayet iyi. Gel abi bir tık daha gel. Şöyle hemen bir grubu bırakıyorum, cehenneme alalım. Cehenneme bu grubu indirir gibi geliyor bana. Hadi bir tane daha çak. Çak. Alırsın. Bir grup daha attım abi. Abicim cehennem bitti. Bu kadar çok iyi. Oradaki tuzağı da çıkardılar. Vurabildiğini vur. Ve o kısma tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yayarak atıyorum. Kısım kısım atacağım. O kısmı komple temizlemek istiyorum. Bir dakika sürem kaldı. 8 tane abi. Aa çok iyi. Şöyle bir grup daha hemen yayarak attım abi. Hem hava soğuması hem de şurada mızrak atar gidiyor. Abicim daha ne abi? Ömer nasıldı be? Vallahi tek kelimeyle söylüyorum.
Çok güzel abi. Eline sağlık. Mükemmel temiz.
Tek kelimeyle söylüyorum. Bak ana mekanda birim bırakmadık. Çok iyi temizlik yaptık. Hemen alt kısımda var mı diye şöyle baktım. Sağlı sollu kısımlara değinmek istemiyorum ama Ömer yukarıdan bir kısım bırakacağım. Ve şurayı komple dağıtalım abi. Oradaki Mega Tesla falan da gitsin. Şuradaki off çok iyi. Orayı da bitirdik. Hava soğumasını da alacağım. Abicim bir tık daha bekliyorum ve hava soğumasını alabilirim. Şöyle atıyorum.
Lan çıkmayaydın. Şöyle bir grup daha attım abi. Elime yıldırımı aldım. Abi yıldırımı şu ikisinin ortasına bırakacağım. Onların canını biraz götürmek istiyorum. Hadi bir grup daha attım. Hızlanın biraz, 10 saniyem kaldı. Alın abi. Şuradan ulan duvar yıkıcılara ihtiyacım yoktu ki. Şuradan atalım neyse. Elimde kalmasın maksat. Ve şurada son grubu atıyorum. Artık arkadaşlar benlik bu kadar. Vallahi okçu deyip geçmeyeceksin. Bu kadar abi. Son grubun faydasını görmesem de 2545 civarında ve %46 oranla abi efsane bir temizlik yaptığımı düşünüyorum. Hemen şöyle neler yaptığımıza bir bakmak istiyorum. Şöyle gelelim abi. Ömer'cim bir alt kısım kaldı abi. Alt kısımdan başka bir şey yok. Valla burada yargı dağıtırsın diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey yapalım. Burayın da arkadaşlar hemen tekrar devamını ben getirmeyi planlıyorum. Abicim buradan girersem gerçekten yukarı kısımda binicilerle mükemmel şekilde iş yapacağımı düşünüyorum ve ben burada binici için direkt giriyorum arkadaşlar. Hemen ordu kısmına geleceğim. Abicim gerekmeyecek ama dev şöyle bir bakacağım, tanklayabileceğim sistem var mı? Yukarıdan girsem yukarıdan aşağı doğru gelirim diye düşünüyorum ve şu noktada bir şifa ile beraber şu kısmı komple bitiririm. Arkadaşlar abi burada 2 tane dev alıyorum. Bak fazla değil. 3 tane olsun, tamam, 3 dev alalım. Kalanı da full binici alıyorum. Tamam mı? Şurada bir şifa, iki tane de yıldırım aldım. Genel birimim bu şekilde olacak ama bir tane de burada abicim okçu alalım. İşime yarayacaktır eminim. Şurada bir de süper barbar aldım. Ve bu şekilde orduyla giriyorum. Kalan kısma Allah ne verdiyse arkadaşlar yardıracağız. Şimdi geldik. Abicim şöyle bakıyorum. Aslında şuradaki hava savunmasını direkt indirsem iyi olacak ama şöyle şu süper büyücü kulesinden korktuğum için arkadaşlar direkt okçulara attım. Orada alabileceğim birimi alalım. Ama çoğunu alamayacağım muhtemelen ama gene de yıldırımlarla beraber iş göreceğiz. Tamam. Abi şurada bir yıldırım. Şurada bir yıldırım. Daha ne olsun, tamamdır. Şuradan hemen bir dev, şuradan bir dev, şuradan bir dev daha atıyorum. Ve abi içeriye tüm binicileri yardırıyorum. Ana noktaya gelmeyi bekliyorum. Ve şurada bir şifa kullanabilirim. Hemen içeride şifamızı kullandık. Abi baya baya bir var ya. Ne varsa çıkmaya başladı, tuzaklar muzaklar. Biniciler ne yaptığını göremiyorum o mekanda ama şifanın içerisinde emin ellerde olduğunu düşünüyorum. Ömer neler oldu orada? <laughs> Abi var ya inanamazsın.
<laughs>
Çok fazla savunma sistemi var. Çok fazla tuzak çıktı. Ona rağmen hadi Cehennem Kulesi'ni de al. Abi Cehennem Kulesi çok iyi. Ben sana bir şey söyleyeyim Ömer. Abi mükemmel çıkardı biliyor musun?
Abi
Bak ben var ya bu kadar beklemiyordum.
çok güzel saldırıydı abi. Aynen.
Bak şu an savunma kalmadı. Hemen orayı da bitirin. Al abi onu da al. Bu arada canları fullmüş. Abi atla kar. Of. Oğlum karşıya doğru ne güzel atladı onlar öyle. <laughs> Şuradaki bir hemen top arabası var ve çevrenin temizliğiyle devam edecekler. Oğlum geldi mi net Ömer?
Abi inşallah gelir.
Valla geldi gibi duruyor.
İnşallah.
Şuradan hemen bir süper barbarı kullandım. Valla şuradaki bak. Baskın arabası bir sıkıntılı gibi duruyor ama şifanın içerisinde bir canlarını fullesinler. Süper barbar da güzel iş yaptı. Belediyeye geldiler. Ulan dev bomba çıkma be. Hemen belediye çıkartıyor. Şu an baskın arabasına doğru gidiyor benim barbar. Valla köşeye doğru çekti. Abi tamam geldi ya. Belediyeden sonra sadece o kalıyor odaklanacağı. Köşelerde bir şey yok değil mi? Yokmuş, tamam. Onu da rahat bir şekilde alırlar bence. Oğlum almazlarsa çok üzülürüm. Oğlum ne oluyor? Lan tek atıyor. Abi inanmıyorum. Oha 4000 madalya mı aldım lan?
Aynen abi. <laughs>
Abi. <laughs> Lan tek bir tane şey kaldı abi ya. Baskın arabası kaldı, onu da indiremedik, iyi mi? Vallahi var ya %50 oranında. Ulan ne almışım 4000 başkent altını be. Vallahi hiç beklemiyordum arkadaşlar. Şimdi şöyle geleceğim. Sadece şimdi onun için girmek mi gerekiyor? Ulan biraz önce abi resmen 600-700'ü gözü elimizin tersiyle ittik ama şimdi mecbur gireceğiz abi. <laughs> Bonus için, aynen bonus için girmem gerekiyor arkadaşlar.
Aynen abi.
Bonus için girdim. Yoksa altın kalmadı. En azından 4000 ile kurtardık. Ve bu baskın arabasını binicilerle içinden geçmek istiyorum. Binicilerimin canını çok yaktı. Şöyle abi oynatmak için sağlı sollu attım. Ve şöyle seni var ya binicilerle sana grup yapacağım. Dur şöyle. Gel. Böyle içinden geçerim senin abi. Lan başka ne varmış? Ulan şuralarda şey varmış ama. Ben buraları görmedim. <laughs> Dedim %4'ü domu veriyor acaba. Tamam tamam neyse elimde birim vardı. Bu kadar abi. İçinden geçtik abi, sıkıntı yok. Eline verdik. Ve burada hemen artı bir bonusumuzu aldık. Ve şöyle haritalar kısmına gelebiliriz. Abicim önüme baktığım noktada Barbar kampı kaldı. Barbar kampı daha sonra başkent zirvesine ulaşacağız. Ömer'cim aynı şekilde ben burada okçuların gücü adına deyip buradan başlayacağım. Daha sonra saldırılarımıza hemen kaldığımız yerden devam ki ama tabii ki saldırılar durmuyor arkadaşlar. Hemen burada orduma geliyorum arkadaşlar. Savunma sistemini tekrar ayarlayacağım. Şurada abi bunlarla işim yok. Tamamen okçu. Abicim okçu. Burada öfke, yıldırım alıyorum. Ve şunu kaydedelim. Burada duvar yıkıcıya nerede ihtiyacım olacak? Belediye binasına girecek miyim diye baktım. Şu noktadan girersem bayağı bir temizlik yaparım. Abi genel olarak bana 4 tane burada duvar yıkıcı lazım olacak. Ondan dolayı şöyle bir grup daha siliyorum ve şöyle ayarlayabilirim. Genel ordumda sıkıntı olmadığını gördükten sonra tekrar hemen okçuların gücü adına diyerek giriyorum arkadaşlar. Bakalım. Abi şimdi şöyle bir yukarıdan başlayalım. Ana merkeze doğru şu dev topunun oradan gireceğim. Dev topunun oradan da ne varsa yardırmayı düşünüyorum. Ama dediğim gibi dev topunun orada benim için çok önemli birim olacak. Ve şurada abicim ilk okçu grubunu bıraktık. Kazamız mübarek olsun bakalım. Şöyle bir geri çıktım. Ve şuradan tıklayamadım. Neden? Tıklayamıyorum. Nasıl tıklayamıyorum ya? Heh, tamam geldi. Ulan çok saçma. Neler oluyor? La, abi bilgisayarı kontrol edemiyorum şu an.
Ne oldu?
Allah Allah.
Abi bilgisayarı kontrol edemiyorum. Okçuyu bırakamıyorum şu an. Bir dakika. Abi ne oluyor lan? Abi valla ya neler oluyor ya, inanamıyorum ya, dur bırakamıyorum.
Abi hiçbir şey mi bırakamıyorsun?
Abi yok yok.
Okçu.
Ekran yakınlaşıyor gidiyor sadece. Abi şu mouse'a bir bakayım dedim de.
Abi mouse'da sıkıntı var ya.
Lan neler oluyor? Ya seçim yapabiliyorum yalnız.
Abi yıldırımları bir bırak istersen. Belki olabilir.
Yok abi bırakamıyorum. Sol tuşta sıkıntı var herhalde ya. Hemen mouse'u değiştiriyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen getirdim abi. Bu neydi? Şuydu. Şöyle hemen bir dakika süre kalmış. Yayında herhangi sıkıntı yok değil mi? Tamam, kaydediyor. Abi ya bunda da aynı sıkıntı oldu. Abi oyun kaynaklı.
Oyun kaynaklı o zaman abi. Oyun bug'a girdi.
Bir dakika. Çıkıp girsem acaba savaş mı biter ya? Bir dakika. Ya abi.
Çıktın mı abi?
Yok çıkmadım da. Savaş zaten süresi bitti ya.
Canın sağ olsun abi, yapacak bir şey yok.
Sorunu çözemedik. Ne oldu ben anlamadım ya. Bırakamıyorum hiçbir birimi ya. Ya kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Ya burada bir savaş hakkının çok önemi var ya. Biz bonus almak için can atıyoruz yeri geldiğinde. Şimdi ben... Abi.
Bonus.
Ya bunda hata ne olabilir? Yeni mouse taktım ya. Yeni mouse taktım. Gene düzelmiyor ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Abi sen bir oyunu kapat bir daha gir istersen.
Oyunu kapatayım, tekrar gireyim arkadaşlar. Diğer saldırıya devam edelim. Gerçekten sinir oldum ya. Bu nedir ya? Talihsizliği üstümüzden attığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ya gerçekten biraz önceki elde sinir oldum. Tekrar barbar kampına gelelim. Temizlik yapamadık. Bir hakkımız boşa gitti. Şimdi o elde temizliği yapsaydık bu elde güzel güzel savaşımızı atacaktık ama vardır bir hikmeti diyerek geçiyorum ve aynı orduyla arkadaşlar tekrar giriyorum. Umarım aynı hatayı tekrar yaşamam. Yaşamamak için normal bir savaş yaptım. Herhangi şekilde sıkıntı çekmedim. Umarım bunda da çekmem arkadaşlar. Ve hemen saldırı kısmına geçiyorum.
Bakalım abi, umarım sıkıntısız şekilde bir savaş olur. Seçtim abi birimimi. Tamam, şu an bıraktım arkadaşlar. Bırakabiliyorum. Ulan inşallah diğerinde de birinciyi bıraktım. İkincide sıkıntı çıktı ama baga girmesin. Korkutmasın beni. Of ulan bir tuzak çıktı. Şimdi şurada bir duvarı yıkabilirim. Hemen duvarımızı yıkalım. Güzel. Şöyle abicim bir tık bekliyorum ve şuradan bir okçu grubumu atıyorum. Tam şu orta kısımda şöyle bir öfkeyi sallıyorum abi. Güzel. Öfkeyi güzel noktada kullandık. Mızrak atar alır mısınız? Alamadı. Şuradan artık ilk grubumuzu bırakabilirim öfkenin içerisine. Şu an içeriye girdik arkadaşlar. Güzel. Şuradan bir duvar yıkıcı atıyorum. Yani koçbaşı namı değer. Şuradan ikinci duvarı yıktığımızı görüyorum. Güzel. Ve şuradan hemen bir grupta okçu bıraktım. Abicim girdik. Güzel. Şu üçlü grubun ortasına yıldırım atıyorum abi, iki tane. Biraz canını alalım. Ve şuradan artık farklı birimlerle, yani artık yayarak. Tamam. Bunlar da bitti. İlk roket gelecek. Roket gelmedi herhalde. Tamam, güzel. Dev top da düştü. Çok mükemmel. Ve şöyle artık içeriye ufak ufak gireceğim ama. Ulan dev top. Ulan arkadaş. Dev bomba çıktı. Tamam. Şöyle bekliyorum. Bir grup daha attım hemen. O tarafa düşme be. Düşme. <laughs> Tamam şu an. Ulan hadi bir tık daha içeriye. Şöyle iki tane okçu içeriye saldım bu el. Bak orada rokete dikkat etmedik. Şöyle dikkat edelim en azından. Roket gelmedi. Şöyle attım abi. Arkasından bir tık bekleyerek. Duvar yıkıcı. Bak sağ tarafa attım. Neyse. Şöyle içeriye girelim. İçeriden artık yardırabiliriz. Abicim şöyle okçuların bir grubuna attım. Oradaki çoklu toplar önemli. Ve şuradan duvar yıkıcıyı atıyorum. Of, yolda patlattılar. Abi bir grup daha attım hemen. Sağlı sollu temizlik. Çoklu toplar önemli. Son 4 tane kaldı elimde. Bir tık daha bekliyorum, roket düş. Şu birinci grup. Şu ikinci grup. Abi orayı hızlı şekilde indirin. 2 tane kaldı. Abi 2 tane indi. Şöyle alsam mı diye köşede baktım ama gerek yok. Abi burada içeri. Abicim şöyle buradaki hava savunmalarını almak istiyorum. Direkt iki gruba attım. 4 saniye vurabildiği kardır abi. Alabildiğini alsın. Al abi onu da al. Biraz daha vursa çok mükemmel olacakmış. Ya gerçekten diğer elin hala sıkıntısı üzerimde. 2190 bereket versin abi. Şimdi biz burada temizliğimizi yaptık. Ömer'cim top sende. Kalan kısmı temizle abi. Yardır gelsin. Ömer şu an girdi. Ömer'cim bol şanslar kardeşim. 9 tane süper büyücü, 10 tane dev, 2 tane duvar yıkıcı, 1 adet de okçu gördüm abi. Ömer alttan temizliğini yaparak giriyor. Tamam, oradaki çoklu topu hemen aldı. Abicim gerçekten bak ben şuna dikkat ettim. Ana merkeze yakın süper dev Garzingos'u mükemmel iş yapıyormuş abi. <laughs> Ben onu bu el anladım abi. Diğerini gerçekten bu elde anladım. Şimdi içeriye girdi bakalım. Süper büyücüler. Şifa da önemli ama Ömer'cim.
Bir tık daha içeri girsinler. Süper büyücülerin canı az gibi geldi bana. Şu an hala devlerle uğraşıyorsun, farkında mısın? Oo, süper ejderler gitti.
Abi hepsi gitti abi ya. Bu ne?
Hepsi gitti abi, hepsi gitti.
Okçuyla saldırsaydım daha iyiydi abi büyük ihtimalle.
Vallahi var ya Ömer, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Yani şurada zaten amaç şudur.
Efendim abi.
Hata yapa yapa öğrenilir de gerçekten bazı birimlerin gücünü denemek ve görmek lazım. Yani en azından arkadaşlar sizler de burada yapılan bazı hatalar olması sizin için daha önemli. En azından oradan ders çıkararak ilerlersiniz. Burada bak en büyük hata şuydu. Orada süper devler, süper dev garzingosu gerçekten büyük sıkıntı çıkardı sana. Ama ve lakin sonuç itibariyle roket balona yakın olduğun için roket balonu da direkt okçularla indirmek gerekiyordu. Ya bunlar artık tabii ki hata yapa yapa öğrenilecek şeyler ve ben genel olarak yani baskın savaşları gerçekten beni çok sarıyor. Çok mutlu oluyorum çekerken. Umarım sizler de izlerken mutlu oluyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdilik bu bölümü bu şekilde sonlandırmış olalım. Hemen diğer bölümle devam edelim diyorum arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Mutlaka like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.